15 yaşındayım. Türkiye ikincisiyim. Bu sene şampiyonluk için çalışıyoruz. Hem yağlıda hem şeyde minder için. Büyüklerimle, ustalarımla burada antrenmanlarımıza devam ediyoruz. Hedeflerim bu seneki düzenlenen müsabakalarda Türkiye birincisi olmak, milli takıma girmek. Hem de Kırkpınar'da hedeflerimiz birinci olmak, kürsüye çıkmak. Örnek aldığım Rıza Kayaalp. Çok güzel bir güreşçi abimiz. Bu gerek başarılarıyla gerek şeyleriyle. Şu an ona örnek alıyorum. Rıza Kayaalp gibi ben de Türk bayrağımızı şey yapmak isterim yani taşımak isterim. Avrupa'da, dünya şampiyonasında. Onun gibi. <clears throat> Onun izinden gidiyorum işte. <clears throat> Rıza Kayaalp'i kendime örnek alıyorum. Onun tekniklerini yapmaya çalışıyorum. İnşallah ben de bir zaman onun gibi olacağım. Avrupa'da Türk bayrağını kaldıracağım.
Erol Kartal, o da ağır siklet Türkiye finalisti. Türkiye ikincisi oldu. İşte pandemi girdi, problemler girdi. Artık önümüzdeki sene 2023 yılında ondan da şampiyonluk bekleyerek onu da milli takıma göndereceğiz.